Dön kes şunu. At yat aşağı. Yat aşağı. <laughs> Yat aşağı. Çık.
Kimi istersen koluna.
Burası nasıl boş babacığım? İşte bir dakika, bir hesap kitap yapalım ilk önce. Şuraya bir tur döneyim ben bir. Selamünaleyküm Hobgoblin. Özü... Bak beş dakika slotu bıraktı. iki tane buz aldım. Kör olmaya sıcağı. Burası bırakılı mı o? Allah bir sabahtan beri kaç saatten beri dönüyorsun? Sen mi kasıyor diyor burada? Gerçekten benim için bu kadar adam buraya çekti mi ya?
Unutamam seni kaybettik.
Gerçekten. Ben alacağımı aldım <laughs> babacığım.
Yanında
Ben alacağımı aldım babacığım. Onu ben yoldayken yapacaktı. <laughs>
acımız
Ben alacağımı aldım babacığım. <laughs> Gerçekten adam oraya benim için bir parti adam çekti babacığım bak.
seni kaybettik.
Slotlar belli arkadaşlar şeyde. Ee, siz söyleyin. Deri slotu, Hango slotu, işte elli beş level olmadan önce köpek slotu falan. Güzel yani B P için buralar. Burası Shell'de mi atıyormuş ya? Yastığımda düşünme içimdesin.
Bir hain bıçak gibi kalbimdesin. Dermanı yoktur benim. Görünmez uzaklarla. Günah bunun neresinde? Sarıldık tuzaklarla.
Yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez, yine de aşk boyun eğmez yasaklarına. Acı yerim söyle neyleyelim, sevmeyelim de taşa mı dönelim? Bu yüreği kimlere gösterelim? Kim bilir kimdir aşk ile yanan? Acı yerim söyle ne? Eğer istiyorsa kalp sonunu kendi seçer. Aşk yaşıyorsa yasakları deler geçer. Mahkum ettiremez kimse beni aşktan sebep.
Ne oldu lan?
Firar serbest bende, istemeyen çeker gider. Belki anlarsın hatanı ileride. Sen zaten hep yanımdasın, sabrın nerede?
Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Bilenin ve bana katlananın yanına kar kalıyor. Acele etme bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananın yanına kar kalıyor.
Aleykümselam Presti amacı yapacaklık, sokukluk. Yani o ne amacı olacak başka onu yani. Aleykümselam Çağdaş, hoş geldin. Selamlar Yakup'cum, hoş geldin. Canım benim.
Deler geçer.
Önceki konsept devam Yakup'cum. Bu arada yeni gelenler cümleten hoş geldiniz. Hayırlı cumalar, iyi seyirler arkadaşlar. Ne soku biti ya, ne yala biti ya babacığım. İncindin mi Price'cığım? İnternetim gitti. Ne oldu? Altap'ta mıydı? İnternet bitti, ayakları mı yapıyorsun? Ha? Okuk. Ondan sonracığıma adam gitmiş tonla asit almış gelmiş, geri zekalı ya. Mal alt tapa bakma, geri zekalı, geri zekalı salak. Mal. Beyni yok, fikri var babacığım. Beyni yok, fikri var. Chatten ne diyorlar diye bakıyor şimdi. Chatten asit aldı geldi ya, chatten ne diyorlar diye bakıyor. Çok iyi iş becerdin, işsiz yavşak seni. Bravo, mal. Hareketi gördünüz, Okçu'daki hareketi gördünüz mü? <laughs> Yazık ya. Yazık. <laughs> Anlamadım ne yaptı, ne bok yedi anlamadım. Mal, gerizekalı mal. Mal. Daha kolu eli ayağı yok yani. Anca zaten yapacağı bu. Anca yapacağı zaten bu gerizekalının. Geri giderse Pret vallahi bak bıçaklaşıyoruz, ben sana söyleyeyim. Geri gidersek bıçaklaşıyoruz.
Goldcoin iyi, fena değil babacığım.
I mean, not die like literally. I just mean die a bit inside. Like everyone I see around me. Oh, so numb, so bored, so tired.
Peaceful as it seems, balance is accomplished by all means. There's a method to the madness. There's order in chaos. There's order in chaos. There's order in chaos. Peaceful as it seems, balance is accomplished by all means. There's a method to the madness.
Öldü. Yaprak vurursa ölecek. Yat aşağı gerizekalı, yat aşağı, yat, yat aşağı mal. Ben sen daha iki kişiye şart tutuyorsun, ben iki kişiye şart tutuyorum normal B P halimden. Mal.
Düştüm ara zalim. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor. Teslim oldum sana bile bile, kapıldım yine göz göre göre. Ah başım dönüyor, kanım kaynıyor.
Gerizekalı mal. Gerizekalı. Sen giderken ben geliyordum mal. Tamam mı mal? Tamam malım benim. Dın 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 dın. Exp öldü ya. Tüh.
Telaşı mı var, acelesi mi var? Kısa bir öpücük çok işime yarar.
Kaldı bir daha. Gel.
Allah'ım bana ne oldu bu defa? Devam ediyor bak oyunlarına. Kuytularımı, kokularımı unuttun mu sen o ayıplarını?
Unuttum.
Zaten ne kadar aklın kaldı, onu da bana ver. Sevişmek ne güzel. Bastım mühürü, e görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak, evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, e hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi sürmedim ama sürerim bu defa. Bastım mühürü, e görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak, evirip çevirip düşecek elime.
Ben kimdim ben? Uçup gittim ellerinden. Neydi inkar ettin? Bu çılgınlık içinden zarardayım senin yasaklı şeytan yüzünden. Öldürüyor bu hali, nasıl çıldırttı bilmiyorum. Bastım mühürü, görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak, evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, e hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi sürmedim ama sürerim bu defa. Bastım mühürü,
Görecek gününü. Ne oldu lan, başaramadı mı geri zekalı? Ha, başaramadı mal.
canını yakarım.
Dropları şey olmamış mıydın?
Şu aşkın hiç yok mu?
Atros ölecek gibi durmuyor ama.
Gönülden sevene gönül veren yok mu? Şu aşkın hiç adaleti yok mu? Gönülden sevene gönül veren yok mu? Yeminler etsen bir kez daha, sen yoluna ben yoluma,
Acaba o yardım etmeye mi geldi? Ba dalmaya mı geldi? Anlayamadım ama neyse, araya arada kaybol.
sen yoluna.
Ee, Yusuf gelecek birazdan. Yusuf geldiği zaman düşeriz. O zamana kadar yeter herhalde. Sen nasıl Messi lan?
Engel mi mesafeler aşk yoluna, meşk yoluna? Değer mi sebepsizken ayrılığa? Baş koydum ben seninle.